Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kursa gideceğim. Jimnastik kursuna gideceğim. Özellikle söylüyorum ki jimnastik kursuna gideceğim. Yürüyerek gideceğim zaten. Evin oralarda bir yerlerde. Bu nedenle şimdi jimnastik kursuna hazırlanıyoruz. O zaman şimdi ilk önce ben bir giyineceğim. İşte ne giyeceğim falan filan sizlere göstereceğim. Ondan sonra bir bakım yaparız. Öyle bir şeyler yaparız. Çanta falan hazırlayıp hemen çıkacağım. Bu arada kursum saat 2'de ama saat gördüğünüz üzere 12. 12.31. 12.30 <laughs> yani. Bu yüzden ben erken gideceğim. Hoca bir şey demez diye düşünüyorum. Telefon falan alacağım zaten. Bir şey demez, bir şey diyeceğini asla ama asla sanmıyorum. Neyse hemen o zaman kıyafetlerimizi seçmeye geçelim. Evet, şu anda siz gardırobun içindesiniz. Evet. Şimdi altıma kısa tayt giyeceğim. Evet, kısa tayt giyiyoruz biz kurstayken. Şimdi ya böyle bir kısa taytımı giyeceğim. Bu iyi olur diye düşünüyorum. Daha da kısası var yani. Normal bildiğimiz voleybol taytı gibi onun da var ama onun nerede olduğunu bilmiyorum. Sanırım kirli de o. Bir bakalım gene de. Şöyle böyle. Şöyle böyle, şöyle böyle, böyle şöyle. <laughs> Neyse, bunu giyeceğim. <laughs> Her neyse, şimdi buradan çorap seçelim. Burada çoraplarım var. Bu sefer sanırım Snoopy'le gideceğim, evet. Ve şimdi ben tabii ki kısa taytla gidemeyeceğim çünkü hava çok soğuk yani. Kış var dışarıda ama orası sıcak oluyor. Klimayı falan açıyor hoca. Kaloriferi falan açıyor. Bu yüzden altıma onun o kısa şortun üzerine bayağı bol bir eşofmanım var. Bunu giyeceğim. Şimdi geldik crop seçimine veya üst kıyafet seçimine. Crop giyeceğim ama ben. Yani neden bilmiyorum. Crop giymek istedim bugün çok fazla derecede. Şimdi gelin croplarıma bir göz atalım. Şöyle çekeyim ben croplarımı. Croplarımın olduğu kutu burada. Ama ben düz siyah klasiği giymek istiyorum ama burada mı? Lütfen burada olman gerekiyor mu senin? Crop'um yok. Abi giymedim ki ben onu bir yerde. <laughs> Sen dur bakayım şimdi şöyle. Şimdi. Evet, şu anda crop'umu bulamıyorum. Crop'umu bulunca ben hemen daha doğrusu crop'umu bulup hemen geleyim çünkü crop'um yok. Şaka gibi ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, ben crop'umu bulup hemen bir geliyorum. Evet arkadaşlar, mini minnacık bir karar değişikliği var. Üzerime kısa crop'umu giymek yerine, siyah düz crop'umu giymek yerine şu şekilde şahane bir üstüm var, onu göstereceğim şimdi size. Tada geldi. Evet. Bu üstümü giymek istiyorum arkadaşlar. Şöyle.
Önü bu şekilde böyle dar bir üst ve çok kibar duruyor. Arkası bu şekilde, sırtı da açık. Çok beğeniyorum ben bunu. Çok beğeniyorum. Neyse, o zaman hemen giyinip geleyim ben. Evet, şimdi giyindim. Üstüme bu şekilde çok bol bir üstüm vardı. Bunu giydim. Altıma da şimdi göstereceğim. Gelin siz şöyle. Uçuruyorum sizi şu an. <laughs> Şu anda bayağı bir ışık geliyor. Farkındayım. Bu şekilde giyindim. Altımda uzun eşofman altımı giydim. Şimdi böyle kısa şeyim var. Böyle gayet güzel. Normalde bu açık da yani şu şekilde göstereyim. Bu şekilde. Neyse. Bu şekilde bunun üstüne, bunun yerine siyah bir şey giyebilirim ve daha da güzel olacağına eminim. Hemen gösteriyorum. Fikrimi neden değiştirdim? Çünkü altımdaki eşofmanım da siyah ve işte yeşil, gri biraz garip oldu bence. Garip durdu da açıkçası. Çık bakayım sen. <laughs> Bu da çok bol bir üst. Ve tabii ki de kat kat daha güzel oldu. Ben çok beğendim açıkçası. Yani çok kibar durdu bence. Şimdi şu şekilde bir eşofmanımı bağlayayım. Hemen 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 hemen. Böyle böyle böyle. Saçımızı yapmaya geçmemiz gerekiyor. Bu şekilde bağladım. Böyle gayet kibar bir üst oldu. Sadece bunun üstünü kapatacağım. Çünkü crop giydiğim için üşütmemem gerekiyor. Bunun üstüne de mont veya hırka, ay, mont veya yelek giyerim. Tamam, bu şekilde olduk. Sadece şu çorapları giymeyi unuttuk. Çorabımı giymeyi unuttum ya. <laughs> Snop'un çoraplarıma bakın. Çok tatlı. <laughs> Neyse, şimdi hemen çıkartıyorum normal çoraplarımı. Siyah çorap giyiyordum ben. Evde genelde ben dışarıda asla ama asla siyah çorap giyemem arkadaşlar, biliyor musunuz? Asla. Hiçbir şekilde giyemem. Bilmiyorum. Hiç giyemem yani. Neden diye sorgulamayın. Hiç giyemem. Hep beyaz çorap giyerim. Bu yüzden evde genelde hep siyah çorap giyiyorum. Çünkü yani ne bileyim, dışarıda çok siyah çorap giydiğimde çok garip hissediyorum. Mesela siyah şeyin eşofmanındır, taytındır altına ben hiçbir şekilde işte ay siyah ayakkabımı giyemem. Hiçbir şekilde giyemem arkadaşlar. Neden? Çünkü çok siyah gibi duruyor ve benim nefret ediyorum ben bundan. Neyse, o zaman şimdi <laughs> minik bir bilgi verdikten sonra kendimle alakalı. Şimdi hemen saçımızı yapmaya geçelim. <laughs> Hadi geçiyoruz. Evet, şimdi geldim. Toka yoktu. Hemen koşa koşa gittim ve toka aldım. Toka buldum yani bir yerlerde. Yatak odasında. Genelde bizim ebeveyn banyosunda böyle yanında astığımız, tokayı astığımız özel bir bölüm var. Özel <laughs> bir bölüm var. Oradan aldım. Lacivert toka bu arada ama siyah gibi duruyor. Belli olmaz zaten. Neyse. Şimdi başlayalım. Şu şekilde. Tam ayırsam mı?
Çok kararsız kaldım. Ama ayıracağım galiba. Durun durun, en önemli şey olarak ilk önce saçımızı taramayı unuttuk. Derken bayağı dolaşmış zaten. Evet, taradım. Bakın ipek gibi açıldı saçlarım. İpek gibi. Saçım ipek gibi, kokum bebek gibi. <laughs> Şimdi şu tarak bize çok lazım olacak bu görevde. Evet, şimdi ilk önce şey yapacağım tutamları alıyoruz. Bırakacağım tutamları. Bakayım bu kadar yeter mi sizce? Yeter bence. Zaten jimnastik kursuna gittiğim için. Şimdi eşit olması için eşit almam gerekiyor. Tamamdır. Şöyle yine minnacık iki tane tutam aldım. Şimdi bunları bu şekilde istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şuradan hemen toka alacağım. İstediğiniz şekilde rastgele bir tokayla sadece ön tarafa gelmeyecek şekilde şu şekilde sabitlemeniz gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Benimki olmadı tabii ki de. Bu şekilde iyice döndürdükten sonra şöyle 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 döndürün işte. Ondan sonra böyle şekiller falan filan işte böyle dolayın. İstediğiniz gibi yapın. Tamam mı? Üf, yapamadım ben de bir türlü. Sinirim bozuldu. İşi saç gelmiyor ki. Heh. Heh. Sen gel bakayım buraya böyle. Böyle mi? <laughs> Ben böyle oluyor. Şimdi. <sighs> Bırakmamaya karar verdim. Bıraksam mı ama <laughs> sıkıldım ama ben. Üf. Ben hemen bir şu ön tutamları halledip geliyorum. Gelemedim, dur geliyorum. Geldim. Şimdi bu tutamları şöyle saçınızla ağzınızın ucuyla böyle ucuyla tutmanız lazım. Şimdi saçımı öne atacağım ve toplayacağım. Arkaya gitmeyin, yemin ederim döverim. Heh. Tamam. Kameraya bakarak yapmak o kadar zor ki. Şu anda makyaj masamın karşısındayım. Ayrı şu anda makyaj masamda yok. Alacaktım zaten de. Alamadım bir türlü. Zamanım olmadı. Hafta içleri zaten bir yere gidemiyoruz. Çünkü okulum olduğu için ve sınav haftası da yaklaşıyor. İyice çalışmam gerekiyor.
Tamam. Yaptım. Ah, yaptım tamam. Gayet iyi oldu. Ortadan yaptım değil mi bak? Heh, tamam. Başardım. <laughs> Sadece şurada biraz daha değişik durmuş şuralar. Oraları düzelteceğim şu anda. Altını taramayı unutmayın. Ve şimdi arkadaşlar benim taktiğim var. Şu şekilde istediğiniz bir spreyi alıyorsunuz. Böyle çalkalıyorsunuz. İşte istediğiniz gibi yapın da. Topladığınız saça sıkıyorsunuz arkadaşlar. Sabitleyici kullanmanıza hiç gerek kalmıyor. Bir yağlık bırakmıyor. Eğer yağlı bırakan bir spreyiniz yok değilse. Böyle bol bol sıkın. Dolaşmıyor da. Ben bu şekilde yapıyorum ve bu şekilde arkaya itiyorum. Güzel bir şekilde düzeltiyorum. Çok sıkı oluyor ve sağlam oluyor yani. Açıldığı zaman bile şey olmuyor, dolaşmıyor. Yağlı gibi dursa da sıkıntı olmaz. Zaten sabitleyici sprey sıkmaktan da bu daha iyi. Çünkü bir zaman sonra kuruyor yani bu öyle sonsuza kadar falan filan etki vermiyor zaten bir gün falan. Bu şekilde oldu saçım. Bence gayet tatlı oldu. Şimdi şunları biraz görünürden kaldıralım. Toparlayalım daha doğrusu. Şu tokayı da koyacağım. Şimdi ben neden böyle yaptım? Arkadaşlar ben gözlük kullandığım için gözlüğümü ben takıyorum ve mesela şu anda şimdi o gözlüğümü bulamadım ama yani çantamda şu anda gidip üşenmeye, almaya üşendim. Bu şekilde yana atıyorum ve bu şekilde duruyor. Benim çok hoşuma gidiyor bu görüntü. <laughs> Tabii normal gözlük takacağım ben. Güneş gözlüğü tabii ki de takmayacağım. Kursa güneş gözlüğü takılır mı? Zaten kursa çıkartacağım ama erken gittiğim için yani mantıken. Neyse şimdi hazırlandım. Ben hafiften bir şeyler atıştırıp aperatif atıştırıp hemen kursa fıçıu diye uçacağım. Sizleri çok seviyorum. Beğenip abone olmayı asla ama asla unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Lütfen like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.